Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Hüseyin Kalkan'ın konuşmaları, Valimiz Sayın Osman Bilgin'in konuşmaları, kütüphanelerin toplu açılışı, kapanış. Sayın Hüseyin Kalkan'ı günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde yürütülen Kütüphanesiz Okul Kalmasın projesi kapsamında bizim ilimizde de Kırklareli'de 93 kütüphanemizi hayata geçirmiş bulunuyoruz. Bu vesileyle teşriflerinizden dolayı başta hanımefendi olmak üzere sizlere saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Evet, bugün ilimizin 93 okulunda yapılan ve Sayın Cumhurbaşkanımızın kıymetli eşleri, kıymetli hanımefendi Emine Erdoğan hanımefendinin önderliğinde hayata geçirilen çok önemli bir projenin açılışı için burada toplanmış bulunmaktayız. Bu proje hakikaten her yönüyle önemli, her yönüyle anlamlı. Çünkü ülkemizin hem eğitime verdiği önem açısından önemli ve anlamlı hem de ülkemizin nereden nereye geldiğini göstermesi açısından anlamlı. Bizler çok fazla yıl önce değil, 90'lı yıllarda bırakın okullarda kütüphaneyi, ilçelerde ve il merkezlerinde dahi bir tane belki iki tane kütüphane bulup orada zamanımızı olumlu manada değerlendirmek ve eğitim yaşantımıza, öğrenim yaşantımıza katkı sağlamak için oraları kullanıyorduk. Ama bugün baktığımızda çok şükür ülkemizin okullarının hepsinde Kütüphanesiz Okul Kalmasın projesi kapsamında hepsinde kütüphane yapımı hayata geçirilerek oranın aynı zamanda kitap yönünden zenginleştirilmesi de sağlanarak çocuklarımızın çok yönlü olarak hayata hazırlanması için her türlü imkan sağlanmakta. Bu manada şöyle bir el sallayalım herkes, hazır olanlar.
Herkes bir el sallasın. Evet, el sallıyoruz. Evet. Şöyle bir maskemizi tekrar çözelim çünkü oraya sesleneceğiz. Evet, Lüleburgaz, Babaeski, Demirköy, Vize, Pınarhisar, Kofçaz, Pehlivanköy. Unuttuğumuz ilçemiz kalmadı değil mi? Kalmadı, evet. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Makas kesmiyor diyor, kütüphane daha kütüphane yapalım diyor. Evet, kesti. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım.